Hoş geldiniz sayın kıymetli ziyaretçiler. Şimdi sıradaki türkümüzü eski üstadlardan Sazkomando sazıyla çalıp söyleyecek. Nenni Bebek türküsünü, kullandığı akort kara düzen. Evet, Sazkomandanın babası Cemal Gürsel zamanında askeriyede bando şefliği yapmış biridir. Babası Sazkomandanın keman çalarmış. Evet, şimdi sizi baş başa bırakıyorum Nenni türküsüyle. Sakın uyuyup kalmayın, ne de olsa nenni.
Adalardan çıktım yayan, diyel bu dertlere dayan. Bebeğim uykudan uyan, neni nenni, neni nenni, neni nenni, neni bebek hey. Neni nenni, neni nenni, neni nenni, neni bebek hey. Bebeğim beşiği çamdan, yuvarlandı düştü damdan. Bey babası gelir Şam'dan. Neni nenni, neni nenni, neni nenni, neni bebek hey. Neni nenni, neni nenni, neni nenni, neni bebek hey.